Hala öğrenememişsin kahve yapmayı.
Afiyet olsun.
Artık burada mı yaşayacaksınız?
Yani biraz boya ve tamire ihtiyacı var ama zamanla hepsi olur. Eşya falan da alırız.
Bir koku var. Tuhaf bir koku. Kanepeden geliyor olabilir mi?
Ya o kadar sildik ama olabilir bilmiyorum. Sonuçta ne kadar sokakta kaldığından haberimiz yok. Hani ne bileyim belki kediler falan şey ettiyse.
Ay! İğrenç! Sokaktan mı getirdiniz bu kanepeyi?
Hı hı.
Ay oğlum ne hallere düştün ya. Nerede Güney? Bütün gün aradım, telefonlarımı açmadı.
Yani açamamıştır. Benzinlik çok yoğun oluyor demişti.
Benzinlik mi? Güney'in benzinlikte ne işi var?
Çalışıyor, haberiniz yok mu?
Hayır bilmiyorum. Ya nasıl olacak? Hem okul hem benzinlik.
Anne?
Güney.
Güney, bu saate kadar benzinlikte miydin oğlum?
Yo. Gündüzleri çalışıyorum benzincide. Kafeden geliyorum şimdi. Akşamları kafede çalışıyorum.
Nasıl yani? İki işte birden mi çalışıyorsun Güney?
Evet anne, iki işte birden çalışıyorum. Aşkım. Açlıktan ölmek üzereyim. Var mı yiyecek bir şeyler?
Var canım, menemen yaptım.
Ne diyorsun? Hadi yanında çay da vardı.
Ya olmaz mı?
Ay inanamıyorum. Menemen var diye seviniyorsun Güney. Ya ben gerçekten artık pes ediyorum. Hadi toplayın eşyalarınızı, bana gidiyoruz. Bundan sonra ben bakacağım size. Hadi oğlum ne duruyorsun?
Anne, bir sakin olur musun? Otur bir şuraya konuşalım lütfen. Oturur musun bir?
Buraya mı oturacağım Güney? Asla.
Tamam oturma anne. Seninle gelemeyiz. Zehra ablaya bakmak zorundayız. Kadının ev kirası, masrafları falan derken eninde sonunda çalışmam gerekecek.
Ya Güney sen ne diyorsun Allah aşkına? Koskoca kadın baksın başının çaresine.
Anne kadının yeni bebeği oldu. Nasıl baksın? Bebeğiyle ilgilenmek zorunda. Sedef desen zaten üniversiteye hazırlanıyor kızcağız.
Görür o şimdi.
Anne. Anne.
Ya Zehra aç şu kapıyı. Zehra çık dışarı. Zehra diyorum, terbiyesiz kadın çık dışarı. Zehra çık dışarı, ahlaksız kadın çık diyorum.
Ne oluyor be? Kim bu manyak? Tövbe yarabbim.
Terbiyesiz kadın aç şu kapıyı diyorum.
Selim mi bu? Çocuğu uyandıracak bak.
Zehra çık dışarı.
Anne! Yeter lütfen kes artık şunu. Hadi gidelim.
Hayır, gitmeyeceğim. Ya nasıl olur böyle bir şey ya? Sen çalışacaksın, bu kadın para yiyecek öyle mi? Enayi misin oğlum sen?
Ya ne bağırıyorsunuz gece gece ya? Kafayı mı yediniz?
Sen ne kadar ahlaksız, ne kadar terbiyesiz bir kadınsın ya. Bana bak, oğlumu çalıştıramazsın tamam mı? Kendi kendine bakmayı öğreneceksin. Madem bakamayacaktın doğurmasaydın o zaman.
Bağırma be bağırma. Ben mi çalış dedim be oğluna? Ayrıca kazık kadar adam olmuş. Tabii çalışacak. Ne yapacak? Evde oturup çekirdek mi çiğneyecek? Ne yapacak? Allah Allah ya. Ayrıca da senin suçun. Senin yüzünden evimi kaybettim ben. Ben de mecbur kaldım tabii onlara. Ayrıca da çalışacak. Eşek gibi, eşek gibi çalışacak, bakacak bana. Buyurun. Ha şöyle bir şey olabilir. Eğer senin vicdanda bir sıkıntı varsa, sen oğlun çalışmasını istemiyorsan, evde otursun istiyorsan o zaman şöyle yapacağız aşkım. Sen bana bir ev vereceksin. Ver bir ev. Ver bir ev. Rahatla.
Ya komşuları rahatsız ediyoruz. Biz gidelim Zehra abla, ne olur sen de içeri gir hadi.
Al o zaman bu manyağı. Al bu manyağı kapımın önünden. Yemin ediyorum fıttırıyorum ha.
Terbiyesiz. Ama dur, ben sana yapacağımı biliyorum.
Annem ne olur bak içeriye girelim. Herkese rezil olduk ya lütfen.
Siz rezilliğe alışkınsınız zaten. Allah cezanı versin senin.
Anne yeter! Lütfen yeter. Düzenimizi kurduk biz, rahatız burada, anlamıyor musun bunu? Kimsenin beni bir şeye zorladığı yok. Ne yapıyorsam kendi isteğimle yapıyorum, tamam mı?
Yani köle gibi çalışıp bu kadına bakacaksın öyle mi?
Evet.
Öyle. Songül'ün kardeşi büyüyene kadar Zehra ablaya yardım edeceğiz. O kadar.
Her şey senin yüzünden. Uğursuz. Mahvettin oğlumun hayatını.
Anne! Karıma bağırma. Hadi lütfen yeter, gece gece huzursuzluk çıkardın. Gider misin lütfen? Lütfen.
Hadi. Hadi canım anca gidersin hadi. Değnek ya.
Zehra abla.
Çok sinirlerimi bozdu ama. Uykumu kaçırdı.
<laughs>